İlk konuğumuz Almanya'dan T R T Almanya temsilcisi Ramazan Aktaş'la yaklaşan Almanya seçimlerini konuşacağız. Ramazan Bey günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Seçime sayılı günler kaldı. Tabii biz Başbakan Olaf Scholz'un güven oylamasını kaybetmesinden sonra sizinle bir değerlendirmede yapmıştık ama o değerlendirmenin üstünden sonra, yani geçtikten sonra artık Alman siyasetinde yeni aktörler var. Özellikle Elon Musk'ın Alman siyasetine olan müdahalesi Almanya'da da gündem maddesi. Bunun dışında tabii partiler de yavaş yavaş programlarını açıkladılar. Özellikle anketler de yavaş yavaş netleşmeye başladı. Almanya'da seçime bir ay kala nasıl bir siyasi hava var, sizden dinleyelim.
Evet Uğurcan Bey, seçimleri artık bir aydan bir aya yaklaşık bir zaman dilimi kaldı diyebiliriz. Özellikle radikal partilerin e, öne çıktığı bir seçimden bahsedeceğiz gibime geliyor.
Evet.
Ana akım partiler ciddi bir şekilde oy kaybediyor. Sadece Hristiyan Demokratlarda bir e, oy artışı görülüyor. Mevcut e, hükümet partilerinin oy oranlarına baktığımızda yüzde otuz otuz beşlik bandında görülürken sağ ve aşırı sağ partinin oyları yüzde elli üç, hatta bazı anketlerde toplamda yüzde elli beşe ulaştığını görüyoruz. Özellikle aşırı sağ parti e, A F D'nin oyları ciddi bir şekilde artıyor. Son dönemde Elon Musk'ın Amerika'da e, Weidel'la, yani A F D lideriyle yapmış olduğu sosyal medyadaki bir e, canlı yayından sonra daha da oylarının tabiri caizse patladığını görüyoruz. Buna karşılık akabinde diğer parti liderleri Almanya'nın iç siyasetine dıştan müdahale e, ettirmeyeceğiz açıklamasını yaptı. Ama hemen birkaç gün öncesine bakacak olursak aşırı sağ parti radikal bir şekilde seçim maratonuna start verdiğini görüyoruz.
Evet.
Karlsruhe'de e, Türklerin, yabancıların bulunmuş olduğu evlere e, mektupla bir geriye dönüş bileti e, gönderdi.
Uçak biletini tahsil etmişler kendilerince, değil mi Ramazan Bey? Böyle kendilerince bir şey yapmaya çalışmışlar.
Evet evet bunu yıllar önce Avusturya'da da görmüştük. One Way Ticket. O zamanlar için e, Türkiye Cumhuriyeti sevdalılarına tek yönlü bilet verebiliriz demişlerdi Avusturya'da. Şimdi aynı stratejiyle Almanya'da ülkede yaşayan göçmenlerle, e, sığınmacılarla ilgili bir e, strateji sergiliyor Almanya'daki aşırı sağ parti. Üzerinde işte Umuda Yolculuk, e, gate kapısı olarak da A F D vermişler. Ya e, tabiri caizse çok ırkçı bir e, tanıtım reklamı olmuş.
Evet.
E, bilet şeklinde tanıtımı yapmışlar ama ilerleyen günlerde bunun daha agresifleşeceğini düşünenlerdenim. Çünkü mevcut hükümetin gerçekten üretmiş olduğu mikro bazlı siyasetin halk tarafından karşılık görmemesi, e, sağ partinin ve aşırı sol partilerin artık bundan ümit devşirmesine yol açıyor. İlginç bir sürece giriyoruz. Almanya belki e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu denli bir çalkantılı seçim dönemine girmemişti diyebileceğiz. Çünkü bir yandan toplumsal sorunlar, ekonomik sorun e, ama tencerede de olan bir, siyasette olan bir siyasi kriz var. Bunlar nasıl aşılacak? Bunu da zamanla görmüş olacağız.
Almanya'da yaşayan Türkler seçim sürecini nasıl takip ediyor Ramazan Bey? Özellikle e, Hristiyan Demokratların Genel Başkanı Merz'in bir çifte vatandaşlık meselesiyle ilgili e, bir çıkışı vardı. Bu konuyla birlikte Almanya'da yaşayan Türkler nasıl takip ediyor seçimi?
Şimdi olayı serzenişle takip ediyorlar desek yerindedir. E, mevcut hükümetin e, uygulamış olduğu, uygulamaya getirmiş olduğu çifte vatandaşlık yasasındaki revizeleri tekrar revize edeceğiz açıklaması yapıldı.
Evet.
Hatta bazı kaynaklarda tamamen kaldırılacağı yönünde açıklamalar yapıldı. Ama nihayetinde de yapmış olduğu bir açıklama var Hristiyan Demokratların. Biz aşırı sağcılarla iktidar e, kurmayacağız, hükümeti oluşturmayacağız diyorlar ama seçim içerisindeki propagandalara
Evet. Sanırım oradan bir oy devşirmeye çalışıyorlar kendilerince, değil mi Ramazan Bey?
tabii tabii sonuçta anketlere baktığımızda aşırı sağda ciddi bir yükseliş var ve o yükselişteki payını devşirmeye çalışıyorlar, nemalanmaya çalışıyorlar. Bu da her seçimde olmuş olduğu gibi Orta Avrupa'daki Almanca konuşan ülkelerdeki seçimlerde olmuş olduğu gibi maalesef yine hedefte başta Müslümanlar, göçmenler, sığınmacılar ve bu ülkeye yarım asırdan fazla hem bedenen, fiziken hem de zihnen katkıda bulunmuş Türklere yönelik bir siyaset uyguluyorlar. E, tabii ki vatandaşımız endişeli ama şunu belirtmek gerekiyor. E, bizler bu ülkenin bir parçasıyız. Bu ülkenin inşasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük katkıyı sağlayan toplumlardan bir tanesiyiz.
Evet.
Onun için sandığa gidip yirmi üç Şubat'ta oylarımızı kullanmamız gerekiyor.
Seçimleri etkileyen bir diğer gündem maddesi de Alman ekonomisi Ramazan Bey. Alman Merkez Bankası'nın yıl içerisinde açıklamış olduğu bir beklenti vardı. O beklenti de gerçekleşti baktığımızda sıfır virgül ikilik bir daralma söz konusu Alman ekonomisinde. Bu başlığı biraz daha açacak olursak pandemi dönemiyle başlayan duraksama aslında Rusya-Ukrayna savaşının hız kazanması, daha sonra Çin'in hem otomotiv sektöründe hem teknoloji sektöründe pazar payını, pazar payını arttırması Alman ekonomisini olumsuz şekilde etkiledi. Tabii bu halkı da etkiledi. Hem bu ekonomik daralmayı hem de seçimlere olan etkisini de yine sizden dinleyelim.
Esasında bu konuyu çok enine boyuna görüşmemiz gerekiyor.
Evet.
Sonuçta her birimiz her gün sosyal medyada geziyoruz ve sosyal medyada anlatılan işte Almanya bir hukuk devletidir, Almanya bir sosyal devlettir, ne yaparsanız yapın oturmuş bir ekonomisi vardır, hiçbir şey olmaz Almanya'da. Ben sokağa çıkıyorum bir ekonomik kriz görmüyorum deyip bir şekilde Almanya'yı güzelleştirmeye çalışan insanlar var. Ama bizler aylar öncesi yaptığımızda bu analizleri eleştirenler artık görüyorlar ki Alman uzmanlar da bu yönde açıklamalar yapıyor.
Ve resmi olarak da açıklandı aslında bu durum.
Aynen öyle. Dünyanın üçüncü büyük ekonomisine sahip Almanya'dan bahsediyoruz. iki bin yirmi üçte sıfır virgül üçlük bir daralma, iki bin yirmi dörtte ise yine bir daralmaya girerek, e, en son iki bin iki ile iki bin üç yılları arasında peş peşe daraldığını görmüş bulunuyoruz Almanya'da.
Evet.
Peki neden böyle oldu? Bunu incelemek gerekiyor. Konjonktürel ve, e, yapısal sorunlar deniliyor. Birincisi, Almanya ihraç eden makine mühendisliğinde, kimya alanında, otomotivde, inşaat alanında eksporta dayalıklı bir ülkeydi. Yani ihracata dayalıklı bir ülkeydi ama artık piyasaya bir Çin geldi. Eskiden Çin'de, hani biz de alt tabirinde değiliz ya, Çin malı üretilirdi, ucuz ürün üretilirdi ama artık Çinler stratejiyi çok farklı yere çekti. Otomotivde, elektrikli araçlarda üst segmentte araç üretip low segmentte, yani düşük segmentte fiyat sunmaya başladı. Bu da Avrupa piyasasını allak bullak etti.
Hatta Amerika'da da bir karşılığı oldu Ramazan Bey.
Avrupa'nın en büyük ekonomisi, evet,
Trump'ın en önemli seçim vaatlerinden birisiydi Çin'le girece- girilecek olan ticaret savaşları.
oraya da geleceğim. Yani Çin'in yapmış olduğu baskılar Almanya'da negatif olarak ciddi bir şekilde ekonomiye yansıdı.
Evet.
Şimdi önümüzdeki günlerde Trump'ın da Amerika'nın başına gelmesiyle birlikte piyasaya süreceği ek vergilerle birlikte Almanya çok daha büyük sıkıntılar çekecek. Alman uzmanlar söylüyor bunu. Bakın altını çiziyorum.
Evet.
iki bin yirmi beşte bir toparlanma görmüyoruz. Yani iki bin yirmi beşte durumun ya stabil ya da daha vahim duruma doğru gideceği yönünde e, öngörüyoruz dediler. Çünkü e, Çin iki bin yirmi beşte yeni teknolojiye, yeni üretime, e, halkın tamamının kullanabileceği ürünlerin ürete, üreteceği konusunda daha agresif gireceği konusunda belirtiliyor.
Ve maliyetleri çok düşük tutup aslında biraz da o pazar payındaki paylarını artırmayı da hedefliyorlar.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani Almanya ciddi bir sıkıntı esasında e, bekliyor kapısında diyebiliriz. Öte yandan da e, mikro seviyeye bakacak olursak e, büyük şehirlerde konut bulmak zorluk çekiliyor. Yani biraz önce devletsel anlamda sıkıntıları söyledik ama bir de toplumun içerisindeki sıkıntılara bakacak olursak artık ev kiraları...
Sizin bir haberiniz vardı Ramazan Bey. Son olarak onu da sormak istiyorum. Siz bu durumu yerinde de gözlemlediniz. Ee, son başlığımız da olsun. Almanya'da evsizlerin sayısı yarım milyonu aştı konuşuluyor. Raporlandı hatta bu durum. Siz de bu olayı yerinde takip ettiniz. Hatta oradaki insanlara da mikrofon uzattınız. İzlenimleriniz nelerdir? Neler söylersiniz bu konuyla alakalı?
Şimdi Alman, Alman enstitülerin hazırlamış olduğu bir rapora değinerekten federal hükümet bu raporu geçtiğimiz hafta içerisinde yayınladı.
Evet.
beş yüz otuz binin üzerinde vatandaşın evsiz yurtsuz olduğu ve birçoğunun sokaklarda yaşadığını belirtti. İnsanlar yine sosyal medya üzerinde ya sokakta yaşayanlar zaten işte tırnak içerisinde söylüyorum kimsesizler, ayyaşlar yaşıyor derken biz sokağa indiğimizde raporu tasdikler nitelikte neticeler görmüş bulunduk. İnsanlar evet bir sosyal yardım alıyoruz ama iki yüz avro ile dört yüz elli beş yüz avro arasında ama bir, bir oda Evin kirası, odanın kirası, tuvaleti, banyosu dışarıda, altını çiziyorum, beş yüz avro civarında deniliyor. Devletin bize vermiş olduğu iki yüz elli ile beş yüz euro arasında biz günlük giderlerimizi karşılayamıyoruz. Bunun için sokakta kalmak zorunda kalıyoruz açıklamaları yaptılar. Ve uzmanların yine yapmış olduğu açıklamada ise bunun önümüzdeki dönemlerde daha da vahim bir duruma geleceği. Ama olayı tamamen özetleyecek olursak gerçekten sıkıntılı, iflas etmiş bir dış politika. Bir yandan Ukrayna-Rusya savaşında kayıtsız şartsız Ukrayna'nın yanında olunması. Bir yandan Netanyahu, Orta Doğu kasabına kayıtsız şartsız destek verilmesi sizi uluslararası siyasetten bir şekilde izole etmek zorunda kaldı. Yani kendi kendinizi izole ettiniz. Öte yandan toplum içerisinde olan sorunlara derman olamadınız çünkü bütçeyi Ukrayna'ya akıttınız. İçte olan sıkıntıları finansal anlamda düzeltemediniz. Şirketler bir yandan iflas etti. Çok büyük şirketler işçi kıyımlarına başladı. Lokallerini kapatmaya başladı. Yurt dışına taşımaya başladı. Yurt dışındaki yatırımcı da Almanya'daki potansiyeli artık eskisi gibi görmediği için Almanya yerine farklı bölgelere, Balkanlara, Türkiye'ye, Afrika'ya, Asya'ya yönlendiğini görüyoruz. Çin'in rekabete girmesi, az önce de belirtmiş olduğumuz gibi yüksek kaliteli ürünü düşük ücrete sunması tüketicinin menfaatine olan bir şeydi. Burada da Almanya ciddi bir şekilde sıkıntı çekti. iki bin yirmi beşte Trump'ın gelmesiyle olayın daha da vahimleşeceği belirtiliyor. Ee, yani Almanya iki bin yirmi beşte de bir e, düzelme görmüyor, görülmüyor. Sosyal devletten bir eski esinti kalmadı. Önümüzdeki dönemlerde yeni kurulacak hükümetle birlikte Almanya'yı neler bekliyor hep birlikte takip edeceğiz.
Biz de süreci yakından takip edeceğiz. Ramazan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Almanya gündemini bizim için değerlendirdiniz. Almanya'da yaşayan Türklere ve mesai arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz.
Aleykümselam, size de iyi yayınlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.